Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber Rümeysa oyunda bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Devamı isteyenler 15 like bekliyorum arkadaşlar. Onunla 24 saat geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi yarışacağız onunla. Bilmiyorum şu anda nerede. Bu arada hemen girdi arkadaşlar yani. Bilmiyorum ne çabuk girdi, anlamıyorum. Çok acayip hızlı girdi arkadaşlar Rümeysa oyunda oyuna. <laughs> Ne bileyim. <laughs> Nerede göremiyorum şu anda. Beni geçmiş olamaz. İnşallah beni bekler. Ya Rümeysa neredesin? Arkamdadır herhalde. İnşallah arkamdadır arkadaşlar, bilmiyorum. Bu arada videoyu bir oyuna girdim, hemen Rümeysa oyunda buldum. Benimle bir gün geçirmek istiyorum. Ya, ben istiyorum. Bu arada nerede <laughs> ya? Arkadaşlar ilk Rümeysa oyundan hemen Cryom'a girdiğinde çabuk girdi arkadaşlar. Ben 10 saat bekleniyor. Niye böyle oluyor? Bilmiyorum arkadaşlar. 10 saat bekliyorum şu anda. İnşallah şey... Ay. Heh. Ay, Rümeysa oyunda bekleyeceğim arkadaşlar. Ey, neredesin? Arkadaşlar devamı isteyenler 15 like gelsin. Rümeysa bilmiyorum galiba. Arkadaşlar hızlı girdi yani. Bilmiyorum nerede. İlk önce şey bakacağım arkadaşlar. Rümeysa oyunda nerede? Ziyaret et arkadaşlar. Bir yere gitti işte, ışınlandı arkadaşlar. Ay, beni bekleseydi Rümeysa. Bismillah yani maşallah çok hızlı arkadaşlar Rümeysa. Kız bekle, geliyorum, düşeceğim. <laughs> Nasıl düşeceğim be? Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Çekeceğim arkadaşlar ama şimdi değil. Şimdi videomuz Rümeysa ile geçireceğim Rümeysa oyundan. <laughs> Tövbe estağfurullah, Rümeysa neredesin? Çok güldürdü beni, hemen gidip kayboldu. Evet arkadaşlar Rümeysa ile arkadaşlar zar zor buldum. Şimdi ben elbise giyip şey yapacağım. Gidip elbise deneyip yapacağım. Dur bekleyeyim. O seçecek bir şey yaptım. Dakik. Orada bir dakika bekle. Tamam böyle diyeyim. Tamam sen, tamam sen. Tamam tamam. Şimdi şey yapacak. O oturacak ve ben kombin yapacağım arkadaşlar. Ay, çok mutluyum. Şimdi arkadaşlar düzgün doğru bir kombinimiz yapacağız arkadaşlar ilk önce.
Ve şey yapacağım. <laughs> Çok heyecanlandım arkadaşlar. Şey yapacağız. Nerede bu yürüyüş? Bunları yapacağız arkadaşlar. Şey yapacağım. Bunu kaydedeceğim. Rümeysa oyunda ben ona bir şey, böyle elbise giyip şey yapacağım. Gideceğim hadi. Rümeysa oyunda. Şimdi arkadaşlar bana şey attı. Like attı arkadaşlar ve beğendi. Ama niye böyle hareket edemiyorum? Evet arkadaşlar. Şimdi onun sırası. Hadi millet. <laughs> Ama şey arkadaşlar. Oturun lütfen. <laughs> Tamam, oturacağım. Şimdi şey oturacağım arkadaşlar ve onun sırası. Hadi şimdi arkadaşlar bilmiyorum. Sen de. Tamam. Ay Rümeysa gidecek. Bakalım. Arkadaşlar devamı isteyenler 15 like. Onlarla bir gün vakit geçiririz. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şimdi hadi artık kim yapacaksa otur. Otur. Ha, otur demiş, tamam. Abi bana demiyor, bu kıza diyor. Ama bu, oturun lütfen. Alkışlıyor ama otursun bir çocuk yani. Şu anda biz burada <laughs> otursana ya, ne kadar böyle ya. Gelemem. Evet arkadaşlar. Oturun lütfen de ama dinlemiyor şey kız ya. Rümeysa oyunda bir saatlik söylüyor yani. Bu arada gerçekten Rümeysa'yla çok eğleniyoruz. Ama arkadaşlar kamerayı kapattıktan gerçekten de çok bekledim. O kadar aradım. Bir sandık dostu yürüyüşe, bir oyun merkezine bir gidip geliyorum, gidip geliyorum. Hiç bulamıyorum yani. Ya hadi otursana be. Bir saatlik kalıyor çocuk. Rümeysa da bak, Rümeysa ona otur diyor, oturmuyor. Ne kadar şey kız ya. E dinlesene sözünü ya. Biz burada sıkılıyoruz. Tövbe tövbe. Arkadaşlar Rümeysa'yı ağlattı şu anda. Gerçekten de otur oturmuyor kız. Rümeysa ağladı ya. Cık, ne kadar... Arkadaş Lale kız oturmuyor şu anda. Oturun lütfen. Oturdum, tamam. Hadi kombin yapmaya başlıyoruz. Rümeysa'yı da gidip kombin yapıp ben de beğeneceğim. Bilmiyorum. Otur. İşte, bu ne ya? Ne çabuk beğendi kız. Ya beklesene, Rümeysa daha gelmedi bile. Herhalde arkadaşlar video çekiyordu Rümeysa oyunda, bilmiyorum. Bilmiyorum, galiba video çekiyordu, söylemedi. Ben ona söyledim video oyunu diye. Anlamıştır belki, bilmiyorum. Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar 6 saat oldu. Ay 6 saat 6 dakika video çekiyorum şu anda, 6 dakika. Bu arada yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Yeni güncellemede diğer videoda söylerim. Bismillah, <laughs> ne yapıyor? Merak ettim. Bence çok güzel giyecek yani. Bu arada bu kız Nukili böyle Rümeysa'nın oyunda hiç sözünü dinlemedi. Bir saatlik Rümeysa'nın otur diyordu. Oturmuyordu. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Rümeysa da üzüldü. Ama şimdi şey kombin yapıyor. Tövbe estağfurullah. Çabuk mu kalp attın? Ay geldi arkadaşlar. Like attın. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar Rümeysa güzel olduysa yorumlara yazın. Çok güzel oldu. Ben beğendim arkadaşlar. Sizleri bilmiyorum ama. Herkesi beğendim. Güzel diyeceğim arkadaşlar. Güzel diyeceğim. Güzel. Çok yok. Kuzen mi? Sen. Ana sıra bende arkadaşlar. Tamam diyeceğim şimdi. Sıra bende arkadaşlar. Bu arada şey yapacağım. Kamerayı kapatacağım arkadaşlar. Çünkü uzun süreceğim yoksa da biraz hemen gelip gidiyorum. Uy, böyle dans hareketlerimle. Evet arkadaşlar, hazırım. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Heyecanlandım. Şimdi bitiriyorum ve geldi. Ay, neredeler? Ama çok üzüldüm beni ya. Ben burada bekliyorum ama. Rümeysa oyunu, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar Rümeysa nerede? Ama arkadaşlar ben bunda burada şey yapıyorum. Rümeysa gidiyor. Ama kombin video çekiyorum. Tamam da video oyunu. Bugün galiba şey o kadar geç kaldım arkadaşlar. Onun için Rümeysa şey yaptı. Rümeysa, ana Rümeysa gitti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomuz kaç dakika? 8 dakika olmuş arkadaşlar. Bu arada kombini beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve arkadaşlar <clears throat> sesim gitti. Devamı isteyenler 15 like arkadaşlar.
Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve sizlerle dansla böyle. Görüşürüz. Bu arada Rümeysa'ya buradan söylüyorum. Niye gittin yani? Gerçekten de o kadar çabaladım yani. Sen gittin Rümeysa. Gerçekten de çok beni üzdün. Ben seni bekledim. Sen beni hiç beklemedin. Çok üzüldüm Rümeysa. Bilmiyorum. Hatta benimle çok iyi de geçirmedin. Tamam, bir şey olmaz. Diğer videoda inşallah yaparız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Devamı isteyenler 15 like. Ve arkadaşlar yorumlara yazın nasıl bir kombin seçmişim. Evet. Sizleri çok seviyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ay ben nereye gidiyorum? <laughs> Görüşürüz arkadaş. Görüşürüz arkadaşlar.